Eruhlu hoş geldin biraz. Nasılsın, iyi misin babacan? Ha?
Hoş bulduk.
Ne oldu? Küstün mü bana? Eruhlu.
Yok, küsmedim.
Küsmedin mi? Biraz içerlemiş gibisin Eruhlu.
Size öyle gelmiştir.
Az. Bir. Televizyonda çıktı oğlum, bir dakika amına koyayım. Bir dakika, heyecan yapma. Adamın oğlu olmuyormuş. Başlık parası da yok. Kızını veriyor, berdel yapıyor. Doğru mu değil mi? Konuşuyoruz moruk, kötü bir şey yok ki.
Doğru ama şu şekilde, yani sandığınız gibi değil.
Peki bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen öldün mü? Kardeşin senin karınla evleniyor mu, evlenmiyor mu? Karıyı başkası sikmesin diye kardeşin sikiyor mu, sikmiyor mu? Hı?
Sönmez Bey, olayları çarpıtıyorsunuz.
Hep ananı götünden sikerim senin, amına koyduğumun evladı. Senin amını sikerim, elini indir, amına kodum mu bu mouse'u, kafanı gözünü yararım senin, amıcık.
Mikrofonu verirseniz izah edeyim size.
Sikimin pezevengi seni. Mikrofonu alabilmen için D J iki yapacaksın, D J Eruhlu. Kavat! Boynuzlu pezevenk. Ulan senin Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana